Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir tarifle karşınızdayım. Hem görüntüsüyle hem tadıyla inanılmaz lezzetli bir tarif. Öncelikle hamuru için 1 yumurta ve 3 yemek kaşığı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıcak su ve 1 pakette mayamızı ilave edip 10 gram olanlardan daha sonra iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Ardından tuzumuzu ilave ediyoruz. 2 çay kaşığı dolu dolu olacak şekilde ilave ettikten sonra unumuzu ilave ediyoruz. Toplamında 6 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Daha sonra iyice yoğurduktan sonra kapağını kapatıp sıcak bir ortamda mayalanmasını bekliyoruz. En az 1 saat bekleyin arkadaşlar. Ardından hamurumuz 2 katına çıktıktan sonra hafif tezgahı unlayarak ve elimizi unlayarak bütün hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Bezelerimizi mümkün olduğunca küçük tutalım. Bekledikçe hemen şişen bir hamur olduğu için ceviz büyüklüğünde bezeler yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu arada kanalıma destek vermek için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve yeni videolardan haberdar olmak için de muhakkak zil tuşunu etkinleştirin arkadaşlar. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Hem şekliyle hem tadıyla efsane bir tarif. Muhakkak siz de en kısa sürede deneyin.
Tüm bezelerimize şekil verdikten sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Toplamında 30 adet çıktı. Daha sonra bir tane yumurtamızı çırpıp bütün şekil vermiş olduğumuz poğaçalarımızın üzerine bu şekilde yumurta sürdükten sonra eğer vaktiniz varsa bir 10 dakika tepsi mayalaması yapabilirsiniz. Vaktiniz yoksa direkt de pişirebilirsiniz. 200 derecelik fırında bu şekilde kızarana kadar pişiriyoruz. Gerçekten efsane oluyor. Şekli asla bozulmuyor. Gerçekten mükemmel ve iç harcını istediğiniz iç harcından hazırlayabilirsiniz. Mükemmel bir lezzet, mükemmel bir tarif, muhakkak deneyin. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz akışa düşmesi için lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Şimdiden vermiş olduğunuz destekler için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.